Bugün Brawl Stars'ta 100 tane star hediyesi geldi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, açıyoruz şimdi. Ender. Devam. Yine Ender. Devam. Bu çok uzun sürebilir. Yine Ender. Devam. Yine Süper Ender bu sefer. Devam hala.
Epic.
Destansı. Güzel. Devam. 100 tane star hediyesinden kaç tane efsanevi çıkacak arkadaşlar? Bunu sayın.
Rare.
Ender.
Rare.
Süper Ender.
Rare.
Yine Ender. Yine Ender. Sıkıntı yok yani. Yine Ender. Yine Ender.
Rare.
Yine Ender. Kaç tane efsane çıkacak acaba?
Rare.
Bildiğiniz gibi iki tane hesabım var.
Epic.
Destansı. Güzel bonun açıldı. Yine Ender.
Rare. Super rare.
Daha çok var.
Rare. Rare. Mythic.
Gizemli. O çok iyi bu arada. Devam.
Mythic.
Bu arda arda gizemli. Devam. Arda arda gizemli gelebilir miydi? Yine gizemli. Biz bence kaç tane gizemli geldiğini sayalım.
Rare.
Hayır. Neyse, efsanevi ve gizemli kaç tane geldi sayalım. Süper Ender. Bence efsanevi gelecek şimdi. Bekliyorum.
Mythic.
Yine gizemli. Çok iyi. Bir karakter gelsin ya. Yok. Bir tane taktik deneyeceğim.
Legendary.
Efsanevi bir bismillah diyerek açıyoruz. Evet, karakter Barley. Barley'i kostümü devam. Ne oluyor be? Hayır herhalde bize. Ender, bir tane daha taktik deneyebilir miyim?
Rare. Legendary.
Efsanevi. Ne? Karakter mi? Evet. Spike. Çok iyi bu arada.
Epic.
5 tane çok iyi bu arada. Spike çıktı.
Bir tane karakter şu ana kadar. Yine Ender. Yine Ender. Destansıdan efsaneviye gidiyor muydu arkadaşlar? Ben onu bilmiyorum. Neyse. Süper Ender. Bence az kalmıştı büyük ihtimal. Destansı Bazın Süper Ender. Destansı iyi. Yine aynen. Destansı arda arda yine destansı yine şey çıktı maşallah bir sürü. Ender büyük ihtimal. Süper Ender. Taktiği denesene. Süper Ender. Bir de ben deneyeceğim taktiği. Süper Ender. Taktikte sadece Süper Ender'e mi gidiyordu be? Bir efsanevi çıksa yine. Çok iyi olmaz mı? Süper Ender. Bence az kalmıştı. Yavaş yavaş. Dur bakalım bismillah. Bizim canımız dinozorumuzun ayrını açıyorum. Bismillah. Neyse. Bütün hocalarımızın ayrını açıyoruz. Bütün hocalarımızın ayrı. Süper Ender. Kaç tane kaldı ama? <laughs> Destansı. Şu an kaç tane elle dokunuyor? 10, 20 daha demin 15, 20 falan çıkabiliriz yanlışlıkla. Hadi bir efsanevi ya. Destansı. Yine destansı. Ay pardon. Ay pardon. Yine destansı. Arda arda destansı çıkıyor. Yuh ama üç tane arda arda destansı. Aslında. Bir efsanevi gelir mi? Destansı. Süper Ender. Destansı yuh ama. Gizemli karakter çıkabilir. Karakter Nani. Arkadaşlar iki tane karakter çıkardı. Çok iyi değil mi? Güzel. Yine karakter geldi. Ben gel.
Let me show you how it's done.
<laughs> Ya bitmiyor, bitti 100 tane.
Allah, aha bitti.
Sonunda yani hani sonunda 4 tane karakter çok iyi arkadaşlar bence yani.
Bir dakika bakacağım.
4 tane karakter çıkarmışız kanka.
Bu, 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 bu. Başka da yok.
Ha, 3 tane çıkarmışız. Bir tane de hani şey çıkardık ya. Ne denir? Aksesuar.
Mantıklı. Neyse.
İstersen bir tane karakterle oyna.
Hayır.
Yeni çıkan.
Bana ne?